Eğer dünyada kötülük ve acı varsa bu durum inanç sistemlerini nasıl etkiler yoksa insanları hangi yöne itebilir?
Burada kötülük sorunu Hristiyanlığın kafasını çok karıştıran bir sorundur. Çünkü onlara göre kötülük, Tanrı'da kötülük yoktur. Kötü olan insandır. Dünya kötüdür. Tanrı pür iyiliktir. Dolayısıyla kötülük onlara göre iyiliğin yokluğudur. Tanrı'nın yokluğudur. Bundan dolayı da Tanrı'yı sürekli kendilerine çağırarak veya Tanrı'ya itaat ederek iyi kalmaya gayret ederler. Aslında meselenin şöyle bir problemli tarafı vardır. Bu doğrudur. Bu doğru bir cevaptır da aynı zamanda. Yalnız iyi ve kötünün de ötesindedir Tanrı aslında. Bizim kendi gelişmemiş veya uyumsuz olan taraflarımızla alakalıdır çoğu zaman kötülük ve alemle kurduğumuz bağ. Kötü senin durduğun yerle şekillenen bir kavramdır. Dolayısıyla olaya iyilik ve kötülük temelinde değil de bizim bu alemde ve bu farkındalık düzeyinde nerede olduğumuz ve ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bir şekilde düşünürsek daha doğru bir cevap vermiş oluruz. Çünkü iyi ve kötünün ne olduğu ve iyi ve kötünün karşısında nasıl duracağımıza dair olan cevaplar maalesef bizleri yobazlaştırır.